Yetmedi mi bunca yıldır çektiğin? Hala akıllanma, uslanma gönül. Gönül verip gönlüm diye baktığın yar olmadı sana yaslanma gönül. Bir gönül uğruna kendini yaktın, sevdiğin gönüle uzaktan baktın. Ne sevildin, ne de sevmekten bıktın. Vazgeç bu sevdadan, vazgeç bu sevdadan, ıslanma gönül. Bilmez misin gönülsüz yenen aş ya karın ağrıtırmış yahut da baş. Gönül kazanmaya verdiğin savaş boşa çıkıyorsa süslenme gönül. Hep gönülden sevdin, seven olmadı. Bir gün olsun seni öven olmadı. Senden başka gönlünü döven olmadı. Sevgi bilmeyene seslenme gönül. Her ne arıyorsan gönlünde ara. Kapanmaz gönülde açılan yara. Gönülsüz elinde olma maskara. Bir gönül uğruna paslanma gönül. Gönül tutacaksan işte nasihat. Başka gönüllere bulma kabahat. Her iki alemde istersen rahat. Fani sevgilerle beslenme gönül. Her iki alemde istersen rahat. Fani sevgilerle beslenme gönül.